Merhaba, ben Nagehan Özdemir. Trabzon Pelitli Şehit Kadir Tuncer İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Geçirdiğim trafik kazası sonucu mesleğime uzun yıllar ara vermek zorunda kaldım. Kaza sonrası süreç benim için oldukça zordu. Acılı, ağrılı. Yürüyemeyecek olmakla yüzleşmek çok zordu. O yüzden yaşadığım hayal kırıklığı çok büyüktü. Ben kendimi bildim bileli hep öğretmen olmayı istemiştim. Canım o kadar çok yanıyordu ki ilkokulların önünden geçerken arabanın camını tamamen kapatıp yüzümü diğer tarafa dönüyordum. Çünkü orayı görmek, o çocuk sesini duymak canımı o kadar çok yanıyordu ki hani ince bir sızı sızım sızım sol yanımda sızlıyordu. Süreç zordu. Bir taraftan sağlığımı toparlamam gerekiyordu ama ince sızım hep içimdeydi. Yıllar geçtikçe sağlığım biraz daha toparlandı. İşte o zamanlar acaba mesleğime dönsem mi? Dönebilir miyim? Hakkıyla öğretmenlik yapabilir miyim? Çocukların kalplerine dokunabilir miyim? Onlara rehberlik edebilir miyim düşüncesi beynimde dolaşmaya başladı. Uzun günler, geceler, bunu kendime o kadar çok sordum ki bazıları şunu da söyledi. Hadi mesleğine dön, okul sana iyi gelecektir. Ama hep şunu diyordum. Ben çocuklarıma faydalı olabilecek miyim? Onlara iyi bir rehber olabilecek miyim? Bu düşünce benim önümde duruyordu. O uzun düşündüğüm günler, geceler sonunda kendime şunu söyledim. Sen iyi bir savaşçısın. Çocuklarına düşerse kalkmayı, pes etmemeyi, savaşmayı, gayret etmeyi, umut etmeyi, çalışmayı senden iyi kim öğretebilir ki? Sen bunu onlara sadece söyleyerek değil, yaparak da göstereceksin. İşte o zaman dedim tamam, hadi bakalım. Oturduk, tekrar ders çalıştım. Kendimi tekrar, unuttuğum bilgilerimi hatırladım. Sınava girdim. Çok heyecanlıydı, telaşlıydı o süreç. Atama sonuçlarının açıklanacağı gün bir zafer kazanmıştım. Artık olmaz dediğim bir şeyi oldurmuştum. Bu benim için çok önemliydi, çok kıymetliydi. Ama sonra beni başka korkular sarmaya başladı. Evet, ben okula dönecektim.
Ama toplum, velilerim, çocuklarım tekerlekli sandalye kullanan bir öğretmene ne kadar hazırdı. Okuldan içeri girdiğimde bile bu tedirginlikle girdim. Çocuklarla ilk karşılaştığımda, velilerle ilk karşılaştığımda. Ama o kadar güzel karşılandım ki aslında toplumumuz güçlü, savaşçı, bir şey öğretmek için çırpınan insanlara o kadar saygı duyuyorlar ki. Çocuklarım kocaman bir sevgi yumağı gibi etrafımı sardılar. Ve o kadar güzel bir bağ kurduk ki velilerim, benim en iyi yardımcılarım. Birlikte yaptıklarımız, başardıklarımız. Mesela en çok endişelendiğim konulardan bir tanesi çocukları götürecek olduğum gezilerde acaba nasıl yapardım? Şahane velilerim vardı. Biz çok güzel bir ekip kurduk. Çocuklarımla dolaştık, parklara, bilim merkezlerine, akvaryumlara. Onları elimden geldiğince dünyayı anlatmaya çalıştım. Hala çalışıyoruz. yirmi üç Nisan gösterimizi birlikte yaptık, çalıştık. O kadar güzeldi ki. Onlar bana, ben onlara bir şeyler öğrettim. Hayata direnmeyi öğrettik. Güçlü olmayı, birlik olmayı, birlikte olursak başarabilmeyi. Yıllar geçtikçe her günkünden daha da güçlü bir hale geldim. Çocuklarım benim için müthiş bir enerji kaynağı. Ben bütün gücümü öğrencilerimden alıyorum. Onlarla birlikte güçlüyüm. Onlarla birlikte savaşçıyım. Onlarla birlikte yeni ufuklara yelken açıyorum. Onlarla birlikte azimle çalışıyorum, azimle savaşıyorum. Öğretmen savaşçıdır. Öğretmen yol göstericidir. Öğretmen ışık tutandır. Öğretmen öğrencileriyle var olandır.